Evet arkadaşlar, hepinize 90 100 100 bin yıl sonra merhaba. Gerçekten uzun zamandır video atmıyorum. Çekiyorum da atmıyorum niyeyse. Bunu atacağım. Bu ters duruyor. Bunu atacağım. Söz veriyorum. Bugün bazı küçüklük fotoğraflarıma bakacağım. Bulduk biz bunları böyle. Ben de bakmak istiyorum. <laughs> Bir sürü var içinde. Bakmayın şimdi. Şundan başlayalım. Bu benim odamdaydı herhalde. Şöyle. Hepsine bakmayacağız tabii. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Ben küçükken kıvırcık saçlıymışım. Minnacığım ya. Aa, o gözleri. <laughs> Bu ikisi benim odamda duruyordu. <laughs> Şuna çok güldüm ben ya. Arkadaşlar şuna bakın. Bunun videosu da var. Bilgisayarda herhalde o. Ben almış sürmüşüm böyle, babam video çekiyor. Sonra burada da çok güzel bakmışım. Şu bakışa bakın ya. Bakışa bakın. Elimde ne var benim? Şu çanta herhalde kırmızılı. Etek giymişim, güzel süslenmişim. Saçım yine kıvır kıvır. Elime de nedense şemsiye almış. Ay, içini açtık. Evet, ilk gördüğüm bu oldu. Dayım olur kendisi. Buradan da öpüyorum. Dayımla ben. Şöyle. Ya, ya minnacığım. Arda'dan bile küçüğümdür burada ben. Ama <laughs> taktığım kulak şu an bana olur yani. Böyle. Erzurum'dayız bu zamanlar. Erzurum'da yaşıyoruz. Bursa'da değil. Şu an Bursa'dayız. Sonra böyle. Bak arkadaşlar. Burada alışveriş yapıyoruz. Burada da yapmış kar oynuyor. Erzurum'a çoğunlukla kar yer bilirsiniz. Evet. Bazılarını atlıyorum. Çok uzun sürmesin diye. Çok güzel baktıklarımı gösteriyorum. Ben bunu da çok sevdim. Ya böyle yüz mü olur lan? Böyle tip mi olur? <coughs> TikTok ve Instagram'a da attım arkadaşlar. Böyle güzel bir slide gibi bir şey yaptım. Oo, burada da hırkam çok hoşuma gitti. Saçımı bağlamışım. Göstereceğim çıkarabilirsem. Ay ben seni yerim. Ben seni yerim.
Benziyor muyuz? <laughs> Hiç sanmıyorum ben benzediğimizi. Küçüklük halimden. Masada bir sürü bebek eşyaları. Ve burada ben. Antalya'da mı neydik burada? Ben burada güzel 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 annemle ben. Yine karda. Burası neresi ya? Anlamadım. Kar oynuyoruz. Erzurum'da bir yerde. Ay. Kendimi seviyorum. Ay. Şunu da göstereyim. Bir işe yaramayacak bunu göstermem de. Aa, iki tane çıktı. <laughs> Bu benim ikinci sınıfa giderken halim falan. Bunu arkadaşlarım biliyordur. Hani bilen arkadaşlarım olabilir bu halimi. Hatırlayanlar vardır. Ya Zeynep'le olan fotoğraflarımızı bulmak istiyorum. Zeynep benim çocukluk arkadaşım. Bu sadece bu kadar değildi yani. Poşet var. Poşet dolusu kutuların içinde. Yani onu da Zeynep'le bir sürü fotoğrafımızı bulup Zeynep'e göndermiştim ben. Zeynep de benim çocukluk arkadaşım oluyor. Buradan da selamlar. Bulup göstermek istiyorum yine. Ya çok güzel. Bakın. Şimdi göstereceğim. Ben göstermeden gördünüz de. Bakın şöyle baktığınızda üstü yok. Bu kim diye sorarsanız Arda derim ben. Burayı açtığımızda üstüm pembe. Damla. Ay ben de bunları yerleştireceğim. Böyle. Buraları geçiyorum. Çok bir şey yok. Aa, geri gidiyormuş. Evet tamam burası. Aa, şey bitti. Çok küçük halimi göstereyim. Çok. Minnacık. Bu ben miyim? <laughs> Ya! Siz de görüyorsunuz zaten ben bakarken. Görüyorsunuz yani. Bütün alemi tanıtmış oldum arkadaşlar. Bu da amcam. Buradan ona da selamlar olsun izliyorsa. <laughs> Amca. Kusura bakma gördün. <laughs> Ay. Çok küçük değil. Küçüğüm ya. Sonra ya ben birkaç tane daha fotoğrafım vardı benim kahkaha attığım falan.
Onları da bulup hemen geliyorum. Evet, kocaman bir dosya gibi bir şey daha buldum. <laughs> Bunda da bir sürü ben varım. Benim bayağı fotoğrafım var ya. Hangisini göstereceğime karar veremiyorum. Dur, şunu göstermeliyim. 6 dakika olmuş. Eğlenceli olsun. Bu. Kafama mandal sepeti takmış. Mandalları yere dökmüş. Böyle bir bakış yapan küçük ben. <laughs> Ay. Şimdi ben buradaki bütün fotoğrafları gösteririm. Bunun partisi gelmez mi? <laughs> Gelmesin gelmesin diyorsunuz şu an. Çık. Bir fotoğraf buldum. Çıkmadığı için. Aa, bunun arkasında şey varmış. Böyle. Güzel bakmışım. Sevdim. Fotoyu sevdim, fotoyu. Kendimi yani, kendim değil. Burada çok küçüğüm. Ya bir sürü fotoğrafım var. Bu kim? Tanımadığım kişiler. <laughs> Ay, ay çok tatlıyım. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Evet, Arda geldi. Koş kendi fotoğraflarından da getir azıcık, onları da göstereyim.
Tamam, televizyon ben.
Televizyona da fotoğraf yüklemiştik, bir yandan da onlara bakıyorlar. Ya. Ben ne kadar küçüğüm ya. Çok minnoşum. Uyumuşum. Şimdi göstereceğim. Ya uf.
Arkadaşlar.
Gel bakalım.
Geldi.
Şimdi azıcık da Arda'ya bakalım.
Bakın.
O sen değilsin.
Bu kim?
Bu benim Arda.
Ben burada bir tane.
Ama çok küçüğüz orada. Ona gerek yok. Git kendini getir abla. Böyle yakışıklı. Bak odanda var ya birkaç tane. Odandakileri de getir. Koş. Arda'ya böyle anlık çekmişler. Ama o kadar güzel olmuş ki hayret kaldım ben. Şuna bakın. Anlık bu. Arda da kıvır. Şöyle bakarsak aslında. <laughs> Benim bir fotoğrafımla Arda'yı karşılaştıralım. Arda gelene kadar.
Hoş geldin. Tamam. Kıvırcıklı halim burada. Şuna bakın ya. İkisi de Arda yani. Ben yokum yani. Tamam. Bu benim. Benim kardeşimin
Ha, hayır o benim. O benim.
anlık fotosu bu arada.
Ama siz hiç şunlara bak.
Dur bir öbür hepsini gösterelim. Bu da anlık herhalde.
Anlık anlık.
Ay ben seni yerim. Bu da çok güzel.
Bu asıl.
Bu anlık, bu da anlık.
Bu da anlık. Arkadaşlar bu çok güzel.
Buradan annem elini tutmuş. Şu arkada da çocuk. Arda'nın bakışına bakın. Bakışını yerim. Bu var. Ben ayak uzatmış keyif yapıyorum.
Şurada.
Çimenlik keyfisi çek. Burada da Arda şaşırmış ben keyif yapıyorum diye böyle bakıyor. Küçüklük fotoğraflarımızı tekrardan deniyoruz diye bir video da çekelim. Bu hangimiz?
Bakayım.
Herhalde benimdir.
Dur bebeğim.
Ver.
Bu şişko yanaklı.
<laughs> Ben küçükken
Dıgıl dıgıl.
azıcık var tombulmuşum. Tombul. Ama yanaklarım çok güzel.
Annem yanaklarını ikide bir yıkadı.
Bitti. Şimdi anneme geldik. Tamam.
Annem de burada.
Evet zaten video 10 dakika oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah eğlenceli bir video olmuştur. İnşallah bu videoyu atmışımdır.
Çok güzel tontiş yanaklar gördük.
Hadi görüşürüz diyeceğiz.
Görüşürüz.
1, 2, 3.
Görüşürüz.